Dönüşüm, Döndür Bloğu, Bölüm 1, BlocksCAD'de şekillerin döndürülmesi. Bu videoda şekilleri döndürmeyi öğreneceğiz. Başlamak için 3D şekiller sekmesinde bir küpü sürükleyip çalışma alanımıza bırakalım. Küpü oluşturmadan önce küp parametrelerini değiştirelim. X yönündeki kenarının genişliği 2, Y yönündeki kenarının genişliği 6, X yönündeki kenarının yüksekliğini 12 olarak ayarlayalım. Bu değerler döndürme özelliğini görmeyi kolaylaştıracaktır. Daha sonra işleye tıklayın. Döndürme bir tür dönüşüm olduğundan dönüşümler sekmesinin altında döndürme bloğunu kullanacağız. Bir döndürme bloğu alın ve çalışma alanına sürükleyerek küp bloğuna yerleştirin. Herhangi bir şekli X, Y ve Z eksenleri etrafında döndürebilirsiniz. X ekseninin parametresini değiştirerek başlayacağız. BlocksCAD'de döndürmenin derece cinsinden nasıl gösterildiğine dikkat edin. Açı penceresindeki sayıyı veya ibreyi çevirerek değişiklik yapabiliriz. Döndürme ibresini istediğiniz yere kadar sürükleyebilirsiniz. X ekseninde 45 derecelik bir dönüş ayarlayın. İşleye tıklayın ve dönüşümü gözlemleyin. Alternatif olarak sayıyı doğrudan da yazabilirsiniz. 60 değerini yazın, ardından değeri girmek için Enter tuşuna, dönüşümü görmek için işleye basın. Artık şeklimiz x ekseninde 60 derece dönüyor. X eksenindeki dönüşü sıfırlayalım ve y eksenindeki değeri değiştirdiğimizde ne olduğunu görelim. Y değerini 45 dereceye değiştirelim ve işleye tıklayalım. Ne olduğunu görebiliyor musun? Tekrar izlemek isterseniz videonun bu bölümünü durdurun ve tekrar oynatın. Şimdi de y eksenindeki dönüşü sıfırlayalım. İşte döndürmenin nasıl çalıştığını görselleştirmenize yardımcı olacak bir strateji. Oluşturma penceresinde x ekseni çizgilerini size veya ekranın dışına bakacak şekilde ayarlayın. Şimdi x değerini değiştirdiğinizde o eksen etrafında dönüyor olacaksınız ve şekil bir saatin kolları gibi dönecek. Parametreleri 120 dereceden 195 dereceye ve 300 dereceye değiştirerek şekli saat yönünün tersine hareket ettireceğiz.
Şimdi x'i sıfırlayarak y eksenini de aynı şekilde size doğru çevirelim. Y parametresini değiştirirken şeklin bir saatin kolları gibi nasıl döndüğünü izleyin. Şeklimizin aynı köşesinin her zaman orijinde nasıl sabitlendiğine dikkat edin. İhtiyacınız olacak bazı tasarım gereksinimleri için şeklimizi varsayılan değerlerine geri ayarlayalım. Bazı tasarım gereksinimlerinde 3 eksenden birinin etrafında olmayan bir dönüşe ihtiyaç duyacaksınız. Bu durumda şeklimizi aşamalar halinde döndüreceğiz. Küpümüzü çalışma alanından çıkaralım. Şimdi çalışma alanına bir silindir getirelim ve dönüşü rahat görebilmek için onu uzun ve ince bir silindir yapalım. Bu silindiri X ve Y eksenleri arasına yerleştirmek için birden fazla döndürme bloğuna ihtiyaç duyacaksınız. Yine şeklinizin bir saatin kolları gibi döndüğünü ve Y ekseni doğrudan size dönük olduğunu hayal edin. İlk döndürme bloğunun içindeki silindir bloğunu Y ekseninde 90 derece döndürün ve işleye tıklayın. Şimdi silindirimiz X ekseninde yatıyor gibi görünüyor. Sence silindirimizi X ve Y eksenlerinin ortasında nasıl hareket ettirebiliriz? Bu sefer Z ekseninde saat ibreleri gibi hareketler düşünelim. Bir tane daha döndürme bloğu alalım ve döndürülmüş silindirin bloğunun etrafına yerleştirelim.
Z eksenine 45 derece girerek işleye tıklayın. X, Y düzleminde X ve Y'nin tam ortasında ihtiyacımız olan yerde artık bir silindirimiz var. Bu beceri videosunu tekrar izleyebilir veya yeni öğrendiklerinizi uygulamak için BlocksCAD'de oluşturmaya başlayabilirsiniz.